Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapça Klâsik Metinler Dersi 6. Ders Hadithül Mi'raç, Mi'raç hadisesi. An Malik ibn Sa'sa'ate, Malik bin Sa'sa'ate'den rivayet edilmiş radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kale dedi, kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, beynema ena fil hatimi, dığında yani arasındayken, ena ben, fil hatimi, hatim Beytullah'ın temellerinin üzerinde kurulduğu yer, o mekan. Yani Beytullah'ın duvarlarının yanında idim. Muttaci'en, böyle uzanmıştım. Uzanmış haldeydim. Ben Beytullah'ın bu hatim bölgesinde uzanmış halde iken iz etani, birden bana geldi, atin, gelen bana geldi. Feşakka, yardı, ma beyne hadihi ila hadihi, şuradan şuraya kadar. Yani boğazının, mübarek boğazının bu boşluğunu normal göğüsteki alt kısmına kadar işaret ederek şuradan şuraya kadar yardı. Festahraca, çıkarttı, kalbi, kalbimi. Thumma, sonra, utitu bitastin. Sonra bir tas, bir leğen getirildi. Min zehebin, altından. Memluetin, o da dolu idi. İmanen, iman dolu altından bir tas getirildi. Fe gusile, yıkandı kalbi, benim kalbim, bimai zemzemin. Zemzem suyuyla kalbim yıkandı. Thümme, sonra huşiye. Huşiye yani böyle o iman doldurulup sıkıştırılıp, thümme u'ide, sonra yani artık dikildi, eski haline getirildi benim kalbim. Ameliyatla temizlendikten sonra imanla doldurup eski haline getirildi. Thümme, sonra utitu bidabetin. Sonra bana bir hayvan getirildi. Dunel bagli, katırdan küçüktü ve fevkal himari, eşekten de büyüktü. İkisinin arasında. Ebyede, bembeyazdı. Yukalu lehu, ona deniliyordu. El buraku, burak deniliyordu. Yeda'u, bırakıyordu. Hatvehu, kendi hatvını, yani artık ayağını. İnde aksa tarfihi, Nereye bırakıyordu? Gözünün bakışının en son noktasına bırakıyordu. Yani demek ki çok suratlıymış. Çok suratlı bir şekilde bu şekilde yürüyen bir varlık. Fe humiltu aleyhi, ben onun üzerine konulup taşındım. Fentelaka bi, benimle beraber yürüdü Cibrilu Cebrail, hatta ta ki etessemâ ed dünya, dünya semasına gelene kadar benimle beraber geldi Cebrail. Festeftaha, açmak istedi. Fekile dedi men hâda, bu kimdir? Kâle dedi ki Cibrilu, yani ben Cibril'im. Kıyle ve men ma'ake, sen yandaki kimdir diye soruldu. Kâle Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyle ve kad ursile ileyhi, yani ona risalet gönderildi mi? Veyahut da bir rivayete göre yani miraca çıkmak izni verildi mi? Kâle naam. Dedi ki evet. Yani risaletle gönderildi. Nübüvvetle görevlendirildi. Veyahut da işte artık risaletle beraber miraca çıkma izni verildi. Fekale ve dedi merhaben bihi. Ona merhaba. Fe ni'mel meci'u. Ne güzel bir gelendir. Cae geldi. Yani gelen ne güzel gelendir. Ziyaretçi ne güzel bir ziyaretçidir. Gelen ne güzel bir gelicidir. Fefutiha açıldı. Felemma halastu, ben oradan çıkınca feiza fiha Adem'un. Bir de baktım orada Adem babamız aleyhisselam vardır. Fekale dedi hâda ebuke Adem'u. Bu senin baban Adem'dir. Fesellim aleyhi, ona selam ver. Cebrail aleyhisselam söylüyor. Fesellemtu aleyhi, ben de selam verdim. Ferradde selame, o da selamıma karşılık verdi. Sümme kâle, sonra dedi merhaben bin nebi salih. Merhaba ey salih peygamber. Ve li ibni salih ve salih evlat. Sümme sonra saide bi, benimle yükseldi. Hatta ete semâ'e thâniyete, ta ki ikinci semaya gelene kadar. Festeftaha, o da yani açmasını istedi. Kıyle men hâda, bu kimdir? Kâle Cibrilu. O da dedi ki ben Cibril'im. Kıyle ve men ma'ake, seninle beraber olan kimdir? Kâle Muhammedun. Muhammed Aleyhisselam'dır. Kıyle ve kad ursile ileyhi, yani gönderildi mi? Kâle naam, evet. Kıyle merhaben bihi. Merhaba ona. Fe ni'mel meci'u câe. Ne güzel gelicidir. Yani gelen ne güzel gelendir. Fefetaha ve açıldı. O kapıyı açtı. Felemma halastu, oradan yani tam içeri demek ki kapı açıldı ya, o oradan kurtulunca yani içeri girince İza bi Yahya ve İsa.
Yahya aleyhisselam ve İsa aleyhisselamı gördüm. Ve huma ibne haleti. O ikisi de teyze çocuklarıydı. Kâle hâzâ Yahya ve İsa. Bu Yahya ve İsa'dır. Fesellim aleyhima, onlara selam ver. Fesellemtu, ben de selam verdim. Ferradda, ikisi de cevap verdiler selamıma. Thumma kâla, sonra ikisi dediler merhaben bil ahi salih. Ey salih kardeş. Ve nebi salih ve salih nebi. Thumma sa'ide bi ila semai thaliseti. Üçüncü semaya kadar beni çıkarttı. Festeftaha kıyle men hâzâ. O kapının açılmasını istedi ve denildi ki kimdir? Yani men hâzâ, bu kimdir? Kâle Cibrilu, dedi ki ben Cebrail'im. Kıyle ve men ma'ake, seninle beraber olan kimdir? Kâle Muhammedun aleyhissalatü vesselam. Kıyle ve kad ursile ileyhi. Kâle naam. Yani gönderildi mi risaletle? Evet. Kıyle merhaben bihi fe ni'mel meci'u câe. Onlar da aynı şekilde ne güzel gelendir. Fefutiha ve kapı açıldı. Felemma halastu ida Yusufu. Ne zaman ki o kapı açılınca içeri girdim. Bir de baktım Yusuf Aleyhisselam. Kâle hâzâ Yusufu fesellim aleyhi. Bu Yusuf Aleyhisselam'dır, ona selam ver denildi. Fesellemtu aleyhi, ben de selam verdim. Ferredde, o da selamıma karşılık verdi. Thumma kâle merhaben bil ahi salih. Ey Salih kardeşim ve nebi salih ve salih nebi merhaba dedi. Thumma sa'ide bi hatta ete semâ'er rabi'a. Sonra benle beraber tırmandı. Yani çıktık ta ki yani ben çıkarıldım, götürüldüm ta ki dördüncü semaya gelene kadar. Festeftaha, o da kapının açılmasını istedi. Kıyle men hâzâ, bu kimdir? Kâle Cibrilu. Kıyle ve men ma'ake? Cebrail'im dedi. Seninle beraber olan kimdir denildi. Kâle Muhammedun. Kıyle aleyhissalatü vesselam. Ve kad ursile ileyhi. Yani gönderildi mi risaletle? Kâle naam. Kıyle merhaben bihi. Merhaba ona fe ni'mel meci'u câe. Ne güzel gelendir. Fefutiha, açıldı. Felemma halastu. Ne zaman ki içeri girdim ila İdris'e, İdris aleyhisselama kâle hâzâ İdrisu, bu İdris'tir. Fesellim aleyhi, ona selam ver. Fesellemtu, ben de selam verdim. Ferradde, sümme, o da benim selamıma cevap verdi. Sümme kâle, sonra dedi ki merhaben bil ahi salih. Salih kardeşime merhaba. Ve nebi salih, salih nebiye merhaba dedi. Sümme sa'ide bi ile semâil hamiseti. Sonra sa'ide bi, yani ben tırmandırıldım, aslında yükseltildim, çıkarıldım. Yani sa'ide normal bir şeye tırmanıp çıkmaktır ama sa'ide bi, ben çıkarıldım. İle semâil hamiseti, 5. semaya. Festeftaha kîle men hâzâ, o kapıyı açmasını istedi. Bu kim denildi? Kâle Cibrilu, ben Cibril'im dedi. Kîle ve men ma'ake, seninle beraber olan kimdir? Kâle Muhammedun aleyhissalatü vesselam.
Kıyle denildi ki ve kad ursile ileyhi, yani gönderildi mi risalete? Kâle naam, evet. Kıyle merhaben bihi, merhaba ona. Fe ni'mel meci'u ca'e. Gelen ne güzel gelendir. Ne iyi gelendir. Felemma halastu, ne zaman ki çıktım, İza Harun. Bir de baktım ki Harun aleyhisselam. Kâle hâzâ Harun. Dedi ki bu Harun'dur. Fesellim aleyhi, ona selam ver. Fesellemtu aleyhi, ben de ona selam verdim. Ferradde, o da selama karşılık verdi. Thumma kâle, sonra dedi merhaben bil ahi salih. Ey Salih kardeşim merhaba. Ve nebi salih, salih nebi merhaba. Thumma sa'ide bi ila semai sadiseti. Sonra 6. semaya götürüldüm. Festeftaha, kapıyı açmasını istedi. Kîle men hâzâ, kimdir? Kâle Cibril, ben Cibril'im. Kîle ve men ma'ake, seninle beraber olan kimdir? Kâle Muhammedun aleyhissalatu vesselam. Kîle ve kad ursile ileyhi, yani risaletle görevlendirildi mi? Kâle naam, evet. Kîle merhaben bihi, merhaba ona. Fe ni'mel meci'u câe, gelen ne güzel, ne iyi gelendir. Felemma halastu, ne zaman ki çıktım, fe izâ Musa, baktım ki Musa. Kâle hâzâ Musa, dedi ki bu Musa'dır. Fesellim aleyhi, üzerine ona selam ver denildi. Fesellemtu aleyhi, ben de selam verdim. Ferradde, o da selama karşılık verdi. Thumma kâle dedi merhaben bil ahi salih dedi. Ey Salih kardeş merhaba. Ve nebi salih, ey nebi salih nebi. Felemma tecavüztu, ne zaman ki onu geçtim, beka, ağlamaya başladı. Yani ağladı Musa aleyhisselam. Kıyle lehu, ona denildi ki ma yubkike, seni ağlatan şey nedir? Kâle ebki li enne, ben dedi yani ağlıyorum. Niçin? Li enne gulamen, çünkü bir genç bu'ise gönderildi. Ba'di, benden sonra. Yedhulul cennete, giriyor cennete, min ümmetihi, onun ümmetinden cennete girenler oluyor. Ekseru mimmen yedhulu min ümmeti, benim ümmetimden cennete girenlerden daha çok onun ümmetinden cennete girenler oluyor. Thumma sa'ide bi ila semai sabi'ati, sonra 7. kata çıkarıldım. Festeftaha, kapıyı açmasını istedi. Kîle men hâzâ, bu kimdir? Kâle Cibril, ben Cibril'im. Kîle ve men ma'ake, seninle beraber olan kimdir denildi. Kâle Muhammed aleyhissalatü vesselam. Kîle ve kad ursile ileyhi, gönderildi mi? Kâle naam, evet. Kîle merhaben bihi, merhaba ona. Fe ni'mel meci'u câ'a, gelen ne iyi gelendir. Felemma halastu İza İbrahim. Oradan çıkınca bir de baktım İbrahim. Kâle hâzâ ebuke. Yani halastu, ben kurtulunca, yani kapıdan içeri girince manasında Allahu alem.
Kâle hâzâ ebuke, bu sen baban İbrahim'dir. İbrahimu. Fesellim aleyhi, ona selam ver. Fesellemtu aleyhi, ben de selam verdim. Ferradde selama, o da selama karşılık verdi. Fekâle merhaben bil ibni salih. Ey salih evlat ve nebi salih ve salih nebi merhaba dedi. Thumma rufi'at li sidratul muntaha. Sonra sidratul muntaha denilen yere yükseltildim. Fe izâ nebkuha mislu kilali hecerin. Orada bir yani meyve gördüm, bir ağaç gördüm ama onun yani meyveleri mislu kilali hecer. Yani bir benzetme vardır Allahu alem. Yemen'deki bir ağacın şeyine benziyordu. Ona benzetti. Ve izâ verakuha, bir de baktım ki onun yaprakları mislu azanil fileti, filin kulakları gibidir. O demek ki büyük yapraklı ve ekinleri de Yemen'deki bir meyve ağacına benzeyen şekildeydi. Kâle hâzihi sidratul muntaha. Denildi ki bu sidre-i müntehadır yani. Ve izâ erba'atu enharin, bir de baktım ki dört tane nehir vardır. Nehrani batinani, iki tane nehir batıniydi ve nehrani zahirani, iki tane nehir de zahiriydi. Kultu ma hadani ya Cibrilu, bunlar nedir? Kale emmel batinani, o batın olanlar fe nehrani fil cenneti, cennetteki iki nehirdir. Ve emma zahirani, açık olan fe nilu vel furatu, Nil nehri ile Furat nehridir o açık olanlar. Thumma rufi'a li Beytül Ma'mur. Sonra Beytül Ma'mur bana yükseltildi. Fekultu, dedim ki ya Cibrilu ma hada, bu nedir? Kala hada Beytül Ma'mur. Bu Beytül Ma'mur'dur. Yedhuluhu kulle yevmin, her gün oraya giriyor. Seb'une elfe melekin, 70.000 melek her gün oraya giriyor. İzâ haracu, çıktıkları zaman minhu, oradan Beytül Mamur'da lem yaudu ileyhi ahire ma aleyhim. Yani ömürlerinin sonuna kadar bir daha oraya dönmüyorlar. Günde 70.000 melek. Bir defa giren bir daha girmiyor. Bu kadar çok melekler tavaf ediyorlar Allah'ın yarattıkları. Thümme utitu bi ina'in. Sonra bana bir kap getirildi. Min hamrin, yani şaraptan. Ve ina'in, bir kapta min lebenin, sütten ve ina'in min aselin, bir kapta bal. Fe ahaztu lebene. Ben üçüsünden süt kabını aldım. Fekale hiyel fitratu. Cebrail dedi ki bu fıtrattır. Elleti ente aleyha. Senin üzerinde olduğun fıtrattır. Süt fıtratı. Ve ümmetüke, ve senin ümmetin üzerinde olduğu fıtrattır. Sümme furide, sonra farz kılındı. Aleyye, bana hamsune salaten kulle yevmin. Her gün 50 vakit namaz farz kılındı. Feraca'tu, ben döndüm. Femerartu ala Musa. Musa aleyhisselama uğradım. Fekale bime umirte. Neyle emrolundun? Yani farz kılındı. Kultu umirtu bi hamsine salaten kulle yevmin. Her gün 50 vakit namaz. Kale inne ümmeteke la tastati'u hamsine salaten.
Kulle yevmin her gün. Her gün 50 vakit namaz kılmaya ümmetin gücü yetmez. Ve inni vallahi Allah'a yemin ediyor ki kad cerrabtun nasa kableke. Senden önce ben insanları tecrübe ettim. Ve aleştu beni İsrail'e, Beni İsrailleri tedavi etmeye, onları düzeltmeye çok uğraştım. Eşşeddel mualeceti. En şiddetli düzeltmeyle ben onlarla uğraştım. Tebliğ ettim, davet ettim, düzeltmeye çalıştım onları. Ferci ila rabbike, Rabbine dön. Feselhu tahfife, ondan iste, feselhu ondan iste tahfife hafifletmeyi li ümmetike ümmetin için. Feraca'tu ben döndüm fevada'a anni aşren 10 tane indirildi. Feraca'tu ila Musa, Musa'ya döndüm fekale mislehu aynısını söyledi. Dön. Feraca'tu fevada'a anni aşren tekrar gittim. Rabbime 10 vakit daha düşürdü. 20 oldu. Feraca'tu ila Musa, Musa Aleyhisselam'a döndüm. Fekale mislehu aynısını söyledi. Feraca'tu fevada'a anni aşren tekrar Rabbim 10 vakit daha indirdi. Feraca'tu ila Musa fekale mislehu aynısını söyledi. Bu da ağırdır. Feraca'tu fevada'a anni aşren fe umirtu bi aşri salavatin kulle yevmin her gün 10 vakit namazla emrolundum. Fekale mislehu aynısını söyledi. Bu da ağırdır. Feraca'tu fe umirtu bi hamsi salavatin sonra gittim Rabbim 5 vakitle emretti. Kulle yevmin her bir gün 5 vakit namazı her gün kılma emrolundu, farz kılındı ümmetime. Feracatu ila Musa, Musa Aleyhisselam'a döndüm. Fekale bime umirte, neyle emrolundun? Kultu umirtu bi hamsi salavatin kulle yevmin. Her gün 5 vakit namazla emrolundum. Kale inne ümmeteke la tastati'u. Senin ümmetin hamse salavatin 5 vakit namaza güç yetiremez kulle yevmin her gün. Ve inni kad cerrabtu nase kableke. Ben senden önce insanları tecrübe ettim. Ve aleştu beni İsrail'e eşeddel mualeceti. Ben Beni İsrail oğullarına en güzel şekilde tedavi etmeye, onları hidayete, onları hakka davet edip tutmaya çalıştım. Farci ila rabbike, Rabbine dön. Feselhu tahfife li ümmetike. Ümmetin için hafiflik iste. Kultu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ben dedim ki seeltu rabbi hatta istahyeytu minhu. Seeltu ben istedim Rabbi Rabbimden hatta ta ki istahyeytu minhu. Artık haya ediyorum ondan. Velakin erda fakat ben razı oldum ve usellimu ve teslim oldum 5 vakitte. Felemma tecavüztu ne zaman ki geçtim nada munadin bir munadi bir sesle nida etti. Emdaytu farideti Rabbimizin adına bir ses diyor munada etti. Emdaytu ben kesinleştirdim farideti farzımı ve haffaftu ben hafiflettim en ibadi kullarımdan hafiflettim. Yani artık 50'den 5 vakite çıkarttım. Bunu kesinleştirdim ve ümmetimden kullarımdan da kullarımdan da Bunu hafiflettim. Hâzâ hadîthun sahihun muttefakun aleyh. Bu hadis sahihtir hem de muttefakun aleyhtir. Hem Sahih Buhari'de hem Sahih Müslim'de bu hadis ittifakla zikredildiği için Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih, en birinci kaynak nedir? İmam-ı Buhari ile Müslim'in ittifak ettiği hadislerdir. Bu da Kur'an'dan sonra en büyük delildir. Sahih Buhari Bed'ul Halk'ta geçiyor ve Fadail-i Sahabe de geçiyor. Sahih Müslim'de de iman konusunda geçiyor. Rabbim Miraç konusunda en güzel şekilde faydalanıp hikmetlenmeyi ve namazlarına dikkat eden, riayet edenlerden etsin.